Bir gün cenaze var burada, yakın bir zaman. Belki en son cenazeydi buradaki kıldırdığımız. Cenaze yurt dışından gelecek, Almanya'dan gelecek. Bekliyoruz. Bekledik, bekledik. Akşam namazı oldu. Anonsu öğlen mi, ikindi mi ne yaptık? Akşam namazı oldu, hala bekliyoruz. Tabii cemaat çoğaldı falan. Akşam namazına geçtik burada. Döndüm cemaate. Dedim ki muhterem cemaat, lütfen cep saflarımızı sık tutalım, şöyle yapalım. Lütfen açık olan cep telefonlarımızı kapatalım. Döndüm. Allahu Ekber. Akşam namazı kılıyoruz. 3 rekat. Dikkat edin. Akşam namazı kılıyoruz. 3 rekat, 8 ayrı telefon, 8 ayrı zille kıldık. 8 ayrı zurna. Oyun havasından tut bilmem nesine kadar hepsi var. Akşam namazı. 3 rekat, 8 tane telefon. 8 ayrı. Selam verdim ama yani o namaz içerisinde 50 defa o namazı bozup dönüp millete fırça atasım geldi. Yani o namaza odaklanmadım yani, açık söyleyeyim. Hatta o namazı hatırlayan varsa o akşam namazını iade etsinler. 50 defa o namazı bozup dönüp fırça atasım geliyor. Ya içinde 10 tane masum insan varsa ne günah var bu insanların? Ya bir kişi, iki kişi, üç kişi yapmayın da dikkat edin, ben söylüyorum bunu. Neyse o sinir böyle o kadar sinirliyim ki geçmemiş, yatsı namazına geldik. Aynı cemaat, cenaze gelmemiş, biraz daha cemaat çoğalmış. Tekrar mihraba geçtik. Yatsıyı kılacağız. Döndüm cemaate, muhterem cemaat saflarımızı sıkı düzgün tutalım. Ey cemaat, cep telefonlarını kapattıysanız lütfen açın. Çıkartın bakayım. Kapatanların hepsi telefonlarını açsın dedim. Tabii ilk defa yatsıya gelen dedi, bu manyak mı ne bu ya, ne diyor? Adam bir şeyden haberi yok. Ne bilsin garip. O böyle hoca mı olur dedi ya. Bundan arkasında biz nasıl namaz kılacağız? Açın açın dedim bakayım. Herkes açtı mı telefonunu? Herkes açtı mı? Namaz kılacağız ona göre. Dedim. Allahu Ekber, durdum namazı. Bir tane çalmadı lan. Vallahi bir tane çalmadı. Bir tane. Oh be, bir namaz kıldık ya. Demek ki tersini söylemek gerekiyormuş. Ya bu kadar olmaması lazım yani ya. Böyle mi illa her defasında söyleyelim? Değil mi? Şurada namaza dururken şurada birinin telefonu çaldığı zaman bu içeridekilerin hepsinin dikkati dağılıyor mu? Dağılıyor. E kardeşim hani Allah'ın huzurunda olacaktı, Cenab-ı Hakk'ı düşünecekti. Şöyle bir mahşeri bir ortamda, huzur içerisinde hafta bir defa gelmiş adam bir namaz kılacaktı, berbat etti işi. E ne olacak şimdi? Unuttum. Mazeret mi? Değil. Vebali sendedir. Bitti. Al buyur. Adamı dövmeyin, durun. Evet, cumanız mübarek olsun. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Anlatılanları anlamayı, anlatılanlarla amel etmeyi Rabbim nasip eylesin İnşallah.